Tekno Safari'den herkese merhaba. Yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Huawei'in FreeBuds beşi malum lanse edildi ve piyasaya çıkmak üzere ön satışta. Bize önceden gönderiyorlar, deneyimliyoruz ve size aktarmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi klasik kutusunu çok detayı yok. Onu buraya koyalım. Ama tasarımda ciddi bir değişiklik var. Yani önce tasarımla başlayalım. Gördüğünüz gibi daha önceki FreeBuds'ların farklı modelleri de var burada. Hep böyle şöyle bakalım, yatay gözüküyor. Bunların yakınlarını zaten size çekeceğim ayrıca. Ama bu seferki dikey bir yumurtamsı bir kılıfla geliyor, kutuyla geliyor. Bu kutudan açıldığında da gerçekten şimdiye kadar gördüğüm en farklı ve modern e, dizayn edilmiş. Huawei buna ikonik tasarım diyor. Tasarımlı kulaklıklar çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir görüntüsü de var. Şu alt kısımda görmüş olduğunuz bölümde bataryası var. Böylece aslında daha dengeli bir e, şekil almış. Yani kulağınıza taktığınızda ağırlık merkezi aşağıda durduğu için çok daha rahat, e, ergonomik bir kullanım sağlıyor. E, benim kulaklarım biraz küçük. E, hiçbir sorun yaşamadım. Bu arada bağlandı tabii hemen. E, Noise cancelling girince <laughs> duymadım. Panik oldum. Dur neyse koyayım şunları yerine. Gördüğünüz gibi kutusu da şık. E, tepeden açılıp kapanan böyle değişik bir tasarıma sahip kulaklık. Kulaklıkları en büyük dert bence genel anlamda bütün T W S kulaklıklar için söylüyorum. Yerine oturttururken çekerseniz bir sıkıntı vardır. Bunda o sıkıntıyı gerçekten hiç yaşamıyorsunuz. Bir kere hani çok rahat, şu yuvarlak ve hani bir çizgi yok, bir şey yok. Hani şurasını oturtman gerekiyor gibi bir dert yok. Götürdüğünüzde direkt yerine oturuyor ve kapağını kapattığınızda da şarj ediyor. Tasarım güzel. Huawei FreeBuds beşin güzel taraflarından bir tanesi de kablosuz şarj özelliği. Benim böyle kablosuz şarj makinem var bir tane mesela. Onun üzerine bunu bıraktığımda direkt şarj olmaya başlıyor. Bu da güzel bir özellik. Hani kablo takma çıkarma derdi de yok. Bu tablonun üstüne bıraktığınız andan itibaren şarj edebiliyorsunuz. Type-C ile şarj oluyor. Kabloyla da yapmak isterseniz bunun için de kablo giriş yeri var. Huawei tüketicisini dinleyen bir marka. Burada e, onlardan gelen geri dönüşlere göre de ürünleri geliştiriyorlar. Burada ses kalitesi tüketicinin önemsediği tabii ki kulaklıkta en önemli şeylerden birisi o. Rahat giyim, yani takma çıkarması kolay olsun, e, düşmesin, e, spor yaparken ya da yürüyüş yaparken taktığımda sıkıntı olmasın. İşte pil ömrü uzun olsun, seyahatlere gittiğimde sürekli şarja takmaya çalışmayayım. Neticede kablosuz kulaklıkların en büyük sıkıntısı şarj olmaları gerekmesi. E, ama bu da e, maalesef olacak. Huawei burada gayet uzun bir süre vaat ediyor. Kutuyla birlikte yaklaşık otuz saate kadar kullanım e, söylüyor ki yirmi dakikalık şarjla da iki saatin üzerinde bir şarj yapabiliyorsunuz. O detaylara geleceğim.
Bir şeye odaklanmak istediğinizde ya da işte dışarıdaki sesleri duymadan sadece müziği dinlemek istediğinizde bu noise cancelling dediğimiz gürültü engelleme gerçekten çok etkili bir araç. Ben daha önceki videolarda da söylemiştim. Bazen uçaklarda ya da işte kalabalık ortamlarda çok çocuk gürültüsü falan varsa mesela direkt kulaklığı takıp müzik bile çalmıyorum. <laughs> Sesi kesiyorum sadece. Öyle duruyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Özelliklere yavaş yavaş geçelim. Huawei FreeBuds beş Hi-Res, yani kayıpsız ses özelliğine sahip. Nedir bu Hi-Res? Daha önceki videolarda da anlattık ama kayıpsız ses demek. Çok yüksek kapasiteli, kaliteli, sıkıştırılmamış sesi sizin cihazdan, kaynaktan alıp kulağınıza göndermenizi sağlıyor. Burada da hızı inanılmaz arttırmışlar. Videolarda hani şöyle düşünün. bin seksen p ve dört K video var, farkları var. İşte öyle düşündüğünüzde bu artık dört K. Yani high res dediğiniz zaman çok yüksek çözünürlükte ses dinliyorsunuz diyeyim. Hani çözünürlük ses için kullanılmayabilir ama belki hani kafanıza canlansın diye öyle anlatmak istedim. Ses iletim hızı dokuz yüz doksan kilobit bölü saniye. High res audio ne demek? Aslında kaynağınızın da e, high res olması gerekiyor. Yani çok dandik bir ses dosyasını ya da ses klibini diyelim, kulağınıza götürdüğünüzde o sesi sıfırdan alıp mükemmele e, taşımıyor. E, kaynak da iyi olursa onu kayıpsız şekilde size ulaştırıyor. E, bu da hani yanlış anlaşılmasın. Yani bayağı kötü bir sesi aldık, kulağa taktım, abi o kadar da iyi değil demeyin. Burada high res kaynak olmak zorunda. Yani sizin dinlediğiniz müzik de e, high res olarak kaydedilmiş olmalı ve size öyle sunuluyor olmalı. Mesela o müzik e, dinlediğimiz uygulamalar içerisine baktığımız zaman orada e, high res özelliği olan, kayıpsız olduğunu gösteren ibareli müzikleri dinlediğinizde gerçekten çok daha farklı olduğunu görüyorsunuz. Kulak yapılarımız hepimizin farklı biliyorsunuz. E, duyma e, yetilerimiz de hepimizden birbirinden farklı. Dolayısıyla e, müzik bir tane master kayıt var diyelim, ses kaydı var, ses dosyası bir tane ve o sesi herkes farklı duyabilir. Yani daha az duyabilir, tizlerini iyi duyabilir ya da baslarını daha iyi duyabilir ya da işte daha az sesle duyabilir. İşte bu e, FreeBuds beşte bunu da dengeleyen, aşağı yukarı herkesin aynı seviyelerde duymasını sağlayacak bir teknolojiyle geldiğinde söylemek lazım. Bu güzel bir şey. En azından belli standartlarda bir şeyleri duyabilmemizi sağlayan bir teknoloji. Daha önceki FreeBuds'larda da vardı ama bu sefer on kanallı bir equalizer'la geliyor. Yani kendi içerisinde hazır şablon ortama göre müzikleri dinleyeceğiniz formatlar var. Huawei Buds beşinizi verimli kullanabilmek için bir kere Huawei'in özel uygulamasını, yani A I Life uygulamasını kullanıyor olmanız lazım. Eğer A I Life uygulamasını kullanmadan bir şeyleri yapmak isterseniz aslında standartlarda cihazınızı kullanmış olursunuz. Dolayısıyla e, tavsiyem A I Life uygulamasını önce indirin telefonunuza. Telefonda demişken iOS'ta ben önüme getirdim. iOS'ta da, Harmony O S'te de, Android'de de kullanılabiliyor. Üçünde de bu uygulamayı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve gerçekten çok daha gelişmiş özelliklerle telefonunuzla paralel kullandığınızda kulaklık verimi çok daha üst seviyeye çıkıyor. Gelelim bu equalizer ayarlarına. Standart belli şablonları var. Evet, ama onun dışında çok daha düşük beş kanallıydı galiba. Equalizer'ı vardı eskiden. Şimdi onu on kanallı yapmışlar. Yani daha fazla sese müdahale etmenizi sağlayan, daha özelleştirebileceğiniz bir hale sokmanızı sağlayan özellikleri oluyor Equalizer'ın on kanallı olduğunda ve böylece tam istediğiniz gibi bir ayar yapıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Da piyasadaki pek çok T W S kulaklığa bakalım. Elimizdeki FreeBuds beşin hepsinden çok daha farklı göründüğünü e, kolaylıkla söyleyebiliriz. Bu arada ben bunu şu anda tabii piyasada olmayan bir ürün olduğu için önceden kullanmaya başladığımda pek çok kişinin e, bir kafede oturduğunda dönüp baktığını, kulağımdakinin ne olduğunu anlamaya çalıştığını fark ettim. E, bu da güzel. Bu arada hani görsel tarafı da böyle birazcık albenili tabii ama asıl baktığınızda şekli hiçbirine benzemiyor. Yani böyle su, su borusu gibi böyle alttan uzayan bir şey yok altında. Dolayısıyla bir de böyle ikonik bir tasarım dediği e, değişik bir tasarım olduğu için de dikkat çekiyor. Onu da söylemek isterim. Kulaklığı uzun süre taktığınızda, uzun seyahat de olabilir, bu çalışırken olabilir. E, belli bir süre sonra aslında çok küçük şeyler de olsa e, neticede bizim bir uzvumuz olmadığı için bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor. beş nokta dört gram ağırlığında e, bir kulaklıktan bahsediyorum. FreeBuds e, beş gerçekten o anlamda da hafif e, ama bunun yanında da e, bir o kadar daha diyaframı da büyütmüşler. Yani sesi duyduğumuz diyafram daha büyüdüğü için daha fazla ses aralığını duymamızı sağlıyor. Basları, tizleri, bütün tonlamaları daha ayırt edebilir hale geliyoruz büyük diyaframı sayesinde. Burada şöyle tasarımdan üzerinden anlatayım size. Üst tarafta sürücü dediğimiz alan var. Yani nedir orası? İşte diyaframın olduğu, sesi duyduğumuz alan. Orta tarafına geldiğimizde, kulaklığın orta tarafına geldiğimizde burası kontrol ünitesi. Nedir bu? Sesi açıp kapatmak, e, telefon açıp kapatmak ya da e, gürültü engelleyiciyi devreye sokup e, devreden almak için kullandığınız alan. Alt tarafta da ilk başta da söylediğim gibi pilini koymuşlar. Yani pil de en alt kısmında konumlanıyor kulaklığınızın. Bu arada bazı araştırmalarda Huawei'nin söylediğine göre pilin yukarılarda olması seste bazen problem yaratabildiğini söylüyor. Aslında böyle sürücüyle pili birbirinden iyice uzaklaştırarak da bunun da önüne geçmiş oluyorsunuz. Gelelim hızlı şarja. Hızlı şarj destekleyen bir e, kulaklığın olması çok önemli. Çünkü bazen ah kulaklığı şarja takmamıştım, şimdi yola çıkıyorum, otobüse yetişeceğim derken E, bazen kulaklığı almadan çıktığımız oluyor. beş dakikada iki saatlik şarj, yirmi dakikada da tam saatlik şarj oluyor. Yani beş dakika şarj ettiğinizde, sadece beş dakika şarj ettiğinizde Huawei FreeBuds beşi iki saatlik pil ömrü kazanıyorsunuz. Yani yolu kurtarır en azından, kalabalık bir trafikte gidiyorsanız iki saat size gayet yeterli olacaktır. FreeBuds dörtten bir saat daha fazla kullanabiliyorsunuz bu arada beşi. Yani kendi içinde de gelişimini e, sürdüren bir kulaklık olduğunu, yani bu ailenin kulaklığı olarak da daha iyi, daha ileriye gittiğini söyleyebilirim. Gürültü engelleme açıkken üç buçuk saat, e, kapalıyken beş saat kullanabiliyorsunuz. Sadece hiç şarj etmeyen kulaklıkları yüzde yüz dolulukla e, beş saate kadar kullanım sunuyor. Zaten kutusunun içine taktığınızda tekrar şarj oluyor. Kutusunu kullandığınız zaman da toplamda da otuz saate kadar bir e, performans sunuyor size. Huawei FreeBuds beşin e, bir güzel özelliği de şu, e, dinamik bir şekilde gürültü engelleme sistemini e, devreye sokuyor, alıyor, kapatıyor. Yani ortam çok gürültülü olmaya başladı. E, Noise cancelling devreye giriyor. Ortam sessizleşti, noise cancelling devreden çıkıyor. Böylece aslında hem daha e, verimli bir pil kullanımına e, sahip oluyorsunuz, hem de daha konforlu, farkında olmadan daha konforlu bir şekilde müziğinizi dinliyorsunuz. Ya da telefon çaldı, abi dur ben bir dışarı çıkıp sessiz bir yere geçiyorum demenize gerek kalmıyor. E, noise cancelling eğer etraf gürültülüyse gürültü engelleyiciyi devreye sokuyor. üç mikrofon sayesinde de etrafı da dinleyip çevresel sesleri de algılayıp onları frekanslarını banlıyor. Sadece sizin sesinizi karşıya geçecek şekilde e, izin veriyor gibi anlatabiliriz. Dediğim gibi üç farklı e, platformda da dinleyebiliyorsunuz. Nedir bu? İşte iOS'ta, e, HarmonyOS'te ve Android'de. Bu arada çift cihaza tanıtabiliyorsunuz. Yani hem iOS cihazınızda hem HarmonyOS O S cihazınızda kullanabiliyorsunuz. Bu arada ben şöyle de bir şey yapıyorum. Bunu da e, söyleyeyim. Sadece e, telefonlarla çalışmıyor bu cihaz. Mesela evdeki Bluetooth'u, televizyonun Bluetooth'u üzerinden de kulaklığıma bağlanıp e, geceleri mesela geç saatte gümbür gümbür bir şey seyretmek istiyorum. Bunu kullandığımı da itiraf edebilirim. Evde kulaklıkla televizyonu bağladığımda da rahatlıkla e, performanslı bir şekilde izlememe devam edebiliyorum. Mesela maç seyrediyorsun, Şampiyonlar Ligi gece yarısı olmuş, sen sesi açmak istiyorsun. E, evde gürültü olsun istemiyorsun, etraftakileri rahatsız etmek istemiyorsun. Sen kendi kendine kulaklıkla rahat rahat dinliyorsun. Bu da önemli bir özellik. Orta kısmı dediğim gibi kulaklığın orta kısmı kontrol ünitesi. Yani aslında oradan bütün her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte yukarı doğru parmağınızı kaydırarak, çok kolay bu arada. Hani ilk başlarda alışırken zorlandık ama ben artık bayağı alıştım. Sesi kısmak, açmak, hemen böyle pıt pıt kulağımla yapıyorum. En çok noise cancelling, yani gürültü engelleyiciyi devreye al veya soku kendi kendime istediğim zaman kullandım.
Ee, onun dışında da özelleştirebilme şansınız da var. Yani istediğiniz gibi bazı hareketler, size özel bir şey istiyorsanız da ona göre de e, tanımlayabiliyorsunuz ama dediğim gibi uygulama üzerinden. I P X dört sertifikası var. Bu nedir? Suya, toza dayanıklı. Yani suya girmiyorsunuz ama su sıçramalarında, toz geldiğinde falan sıkıntı yaratmıyor. Bu da sizi daha e, en azından rahat ortamlarda kullanmanızı sağlıyor. E, ya da işte ne bileyim yürürken de, hareket ederken de sıcak havalarda kullanıp terinizden aletin, cihazın e, zarar görmesi gibi bir şey söz konusu değil. Onu da söyleyelim. FreeBuds beş özetle su damlası tasarımı kulağımız için modifiye edilmiş. Yüksek çözünürlüklü saf bir ses veriyor. Kristal berraklığında net basları bile duyabiliyorsunuz. otuz saat pil ömrü var. Süper şarjla beş dakikada şarj edip iki saat dinleme yapabiliyorsunuz. E, akıllı gürültü engelleme sistemi siz telefonla konuşurken devreye giriyor. Etraf seslerini blokluyor. Sadece sizin sesinizin karşıya gitmesini sağlıyor. Ama ortam sessizse bu devreye girmiyor. Onu da anlıyor cihaz. Diyor ki normal konuşabilir bu adam burada diyor. Çift cihaza bağlantı yapabiliyorsunuz. Yani aynı anda iki farklı cihaza tanımlama yapmanız mümkün. Onun dışında da farklı farklı cihazlara zaten tanıtabiliyorsunuz ama ikisi aktif anlamda rahatlıkla e, kullanabilsin diye iki cihaz tanımlanabiliyor. Ee, ama evdeki, ben dediğim gibi televizyona bile tanıttım yani. Yağmurlu günlerde ıslanmadan veya antrenmanlar sırasında terlemeden dolayı kayma oluşmaz, sıçramalara karşı dayanıklı. Huawei'in gerçekten e, çevresel ürünleri e, tatmin edici. Saat konusunda biliyorsunuz çok ileriye gittiler. Ben bu araçı takmıyorum çünkü güneşte e, kol saati izi olsun istemediğim için e, birazcık takmıyorum saatlerimi. E, ama normalde saat kullanan birisiyim. Mutlaka saatsiz olmaz diyenlerdenim hatta. Ama e, şimdi de birazcık dengelensin diye, şöyle bembeyaz çıkmasın diye e, çıkarttım saatimi. Sadece çevresel cihazlarda değil, telefonlarda zaten üretime devam ediyor. Bilgisayarlarda bayağı bir fark attı. Tabletlerde keza aynı şekilde öyle. Dolayısıyla Huawei'in e, bu geliştirdiği ürünlerin her birisinin yeni çıktığında üstüne bir şeyler koyduğunu görmek güzel, e, güçlü bir marka ve piyasada olması gereken bir marka. Dolayısıyla tebrik ediyoruz. İşte e, böyle bir şey. Ha, fiyat. Fiyata geldik. Tabii ki fiyatı piyasada üst seviye diye baktığımız T W S kulaklıkların arasında bence performans anlamında, fiyat performans anlamında birinci sıraya ben bunu oturturum. Fiyat Türkiye'de her şeyden önemli malum. üç bin T L civarında bugünkü fiyatlarda aşağı yukarı dediğim gibi. Yani bir sürü üst segment dediğimiz ürünle yarı fiyatına neredeyse gelecek bir fiyatı alıyorsunuz ama üst segmentin bütün özelliklerini kalitesi de dahil olmak üzere sahip oluyorsunuz. Yani tercih ederken bir buna yer ayırın kafanızda. E, mutlaka bir deneyim merkezine gidip kendiniz de görün derim. E, pas geçilecek bir kulaklık değil.
Ee, çok ucuz kulaklıklar var evet, ama o kadar ucuz kulaklıklardan da verim gerçekten alamıyorsunuz. Bu dediğim gibi high-res özelliğinin olması, pek çok üst seviye ürünle kapışacak bütün özelliklere de sahip olmasıyla bence bir adım öne çıkıyor. Burada fiyat bence belirleyici olacaktır. Yani yedi sekiz bin liralara bir kulaklık almak mı, üç bin liralara bir kulaklık almak mı? Yani üst seviyeye bir şey alayım, iyi kalite olsun dediğinizde fiyatlar zaten e, otomatikman yükseliyor ama bu dediğim gibi fiyatsal anlamda da FreeBuds beş bence biraz fark yaratıyor. Dikkat edin derim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.